Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce bir saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sizler için Ali Bebek'ten yeni görüntüler paylaşmak istedim. Mihre Çellikol oğlu Ali'nin Özge'nin Instagram hesabında yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim butonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.